Merhaba arkadaşlar, Onur'dan yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Onur bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanında Berat var. Oh.
<laughs>
Ee, ikinci bölüm çekiyoruz, evet. Birinci bölümde çok güzeldi. Yani öyle yani. Allah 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 Allah. Sağdaki ses benim. Ee, alamadım ya bir şey. Aa, elma aldım.
Yardıralım hemen.
Ben elma aldım.
Ay elmas sandım ben de.
Elmas mı? Arkamda mısın?
Hı hı.
Ben bu chest, bu benim. Bu benim. Aa, Ender Pearl. Pearl. Ar- arkanda adam var ha, kılıçlı.
Ha? Anne geliyor. Şunu dal.
Fokuslan. Fokuslansan alırsın. Fokuslan alır. Fokus. Alırsın. Tamam, boş ver, boş ver, boş ver.
Allah, adamın isme bak. Türk'üm vurma.
Türk'üm var.
Geri zekalı.
<laughs> Bu saat.
Oha lag oluyor ya. Lan bana vur.
Hah, G G. Şu an çok güzel. Ee, kılıcı atar mısın?
Al. Al.
Tamam, kılıç bende de çıktı. Hemen gidelim. Sen chest'ini al. Ağacın altındaki. Of of. He, bir şey anlat. Ne yapıyorsun?
Şey. Bir şey çıkmadı ya. Bok da çıkabilir yani, güvenemiyorum.
Aa, Golden Apple. Iron kask. E, kask.
Lan usullü müsün lan, bana bir şey çıkmadı.
Iron. Şş, az önce Iron kazma.
Aha üç tane iron. Golden apple bile.
Az önce şş, az önce Iron kazma diyecektim. Ananı! Yanlışlıkla Ender Pearl harcadım.
Aferin.
Sıçtık Cafer. Aha, bir tane daha çıktı. <laughs> Bala, bala.
Harcadıkça çıkıyor.
Çok ballıyım ya.
Lan bana botunu at bari. He bot yok sende.
Al. Neyse. Ben ışınlanıyorum.
Ne?
Allahu Ekber. Oha, geldim ben. Geliyor mu? Ben şöyle yakayım.
Ne?
Öyle bir yakmışım ki nah girersin.
Yaktın lan orayı.
He, ben yaktım. Aha.
Ben geliyorum.
Oo, altın ekmek her bir bok. Altın ekmek nedir lan?
Altın ekmek mi? <laughs>
<laughs> Aa, çakmak taşı. Tamam.
Lan niye yaktın?
İyi, çok güzel. Al.
Aha.
Onur.
Uf uf uf.
Berat kal.
Her şey buldum efendim.
Al. Gel.
Bir.
Şunu çıkar.
Bir, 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 bir.
Ee, sen de demir şey. Aa, sana atacak bir şey yok.
Zırh ve kask lazım.
Zırh bekle. What the fuck?
O ne lan? Ne oluyor?
<laughs> Demir var mı iki tane?
Demir iki tane, üç tane var.
Al git kendine kılıç yap.
Steam yok ama.
Al vereyim.
Ee, şu
Eyvallah. Aldım inşallah. Almamış.
ee, sen bana yemek verirsin, ben yemeklerin hepsini atıyorum. Şey, yay var mı?
Ney var mı?
Yay, sen orada bekle, sen orada bekle. Bekle. Ya da gel. Gel gel.
Ya yok ben. Aa, çakmak taşı varmış bende.
Bende de var. Şey, stick var mı? Yok, stick yoktu değil mi? Yay lazım bize. Hızlıca bitiyor. Oha.
Ben adaya mı gideyim? Adaya gidiyorum ben.
Abi on kişi. Ben adadayım. Oo, iki tane daha demir çıktı.
Sen ne ara gittin oraya?
Dün gece.
Espri miydi bu?
Evet. Aa, taş kılıç. <laughs> Ee, pek bir şey çıkmadı.
Lan yandım.
What the f- Şey var mı?
Orayı ne araya?
Hmm. Sen neredesin?
Evimdeyim. Gemideyim. Aha adam.
Nerede? Nerede lan?
Aa gel.
Al.
Ad adamın arkasında.
Hani lan?
Bak bak bak. Aa burada. Gel.
Hani abi?
O chest'in olduğu yerde.
Aa, gördüm gördüm gördüm. Lola motherfucker.
Benim o. Benim benim. Ben aldım orayı. <laughs>
Ah, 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 ne oluyor? <laughs> O neydi kız? Adam sustu ya. Bir şey yazıyor. Konuş la. Oo. Hani bana? Hani aman tanrım, o neydi? Oda baskını mı oldu, ne oldu? Evet, çocuğu oda baskını yaptılar. Hmm, şimdi evet arkadaşlar, bir çocuğu dövecekseniz ilk önce ıslak sopa yapacaksınız. Suyu atacaksınız. Alacaksınız. Besmele çekeceğiniz. Ben içimden çektim. Ve çocuğunuza fokuslanacaksınız. Bana armor ver. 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 Vermezsen döverim. Ben seni döverim. Döverim. <laughs> Göze bak lan. Adam tabii benim skinle oynayınca yani. Çok yakışıklı. Evet. beş kişi kaldı. Hadi lan. Beratka.
Bana armor ver. Bana armor ver.
Geldim.
<laughs> Öyle bir şey yaptı ki gülmekten ölürsün. <laughs> Ya ayakkabı var mı kanka?
Nasıl bir ayakkabı?
Ee, Nike orijinal.
Yok.
<laughs> Nike Nike orijinal.
Var, deri var. <laughs> Allah yapacağın seni.
<laughs> Hadi gel.
<laughs>
Ya sen oğlum sen gittin katliam çıktı. Lan videoyu izle var ya, gülmekten öleceksin ha. Sen böyle, ben böyleyim. Bana armor ver. Bana armor ver. <laughs> Gülmekten çatlarsın ama. Şimdi ee...
Ee.
<laughs> şey var mı? Stick var mı?
Yok, aa, altı tane iron'um varmış bende.
What the f altı yedi sekiz şey e, versene bana.
Ah. Lan aşağı uçtu.
Eyvallah. Anam anam.
Ha, almış.
Aldım. Ne? Sen mi aldın?
Ha.
At. Aa! Aa, ben de. Aa! Şey e, sen gemiye bak.
Bekle gelme.
Sen gemiye at. Gemiye at nedir ya? Gemiye bak. Ben de e, chestplate yapacağım. Hop.
Gemiye ışınlanayım mı ben?
Yok yok. Ha aynen aynen.
Ender Pearl.
Aynen gemi yaşından. Yay bulursan bana verirsin arkadaşım.
Tamam arkadaş.
Ee, şöyle çıkalım. Tamam.
Zincir kask lazım mı sana?
Zincir kask yok. Bende demir var. Sağ olasın. Çakmak var mı sende?
Aha. Zincir zırh buldum. Bende varmış.
Bir tane demir lazım. Bir tane demir var mı?
Bakayım, yok maalesef çıkmadı. Daha doğrusu nah çıktı.
Aha deathmatch.
Ciddi misin?
Aynen.
Eee, üç kişi kalmışız. Oy, oy.
Abi yaysızız, ne yapacağız? Çakmak da yok bende.
Böyle geçti. Ha?
Çakmak da yok bende, ne yapacağız?
Deathmatch'te düşer deathmatch.
Amin. Bismillah başlayalım.
Yerlere bir şey atıyorlar bazıları. Ya da kendi geliyor.
Şu ayar çekeyim ben kendime. Şöyle heh, düşüneyim.
Ay beş saniye kalmış. Golden Apple da yok ki yiyecek.
Bende var.
İlk önce ilk birbirimize dalmayak. Gel.
Zaten.
Nerede o?
Abi kasıyor bende.
Oha.
Bende kasıyor, bekle.
Adam fena vurdu.
Ölme ha. Onur sen
Sen kimi yakıyorsun lan?
Onur ölme. Ananı var ya.
Lan!
Bu sat. Bana armor ver. Ananı. Vurdum da yanıyorum. Onur fokuslan. Sen oradan ben buradan.
Yay olsa. Lan niye yakıyorsun lan? Onun bunun bebesi.
Onu bunun çocuğu.
Öldüm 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 öldüm.
Ya yak. Aldım.
Aldım.
Ben öldüm. Ölüyorum. Öldüm. Öldüm.
<laughs> G G. G G. G G. G G dört.
<laughs>
G G. Ha yazdım. Evet, e, videoya like atmayı ve yorum atmayı da unutmayınız. Ve tabii ki abone olmayı da unutmayınız. Ee, onun dediğinden ve sana fokuslamak istiyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Her neyse. Bay bay.